Türk siyasetinde Bahçeli'nin İmralı çağrısının ardından sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, Van Milletvekili Pervin Buldan ve eski Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ten oluşan DEM Parti heyeti, İmralı'da terör örgütü P K K'nın elebaşı Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmenin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'la gün içerisinde görüşme gerçekleştirdi. Heyet, Kurtulmuş'la olan görüşmesinin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir araya geldi. Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki makamında gerçekleşen görüşme öncesinde Bahçeli, DEM Partili heyeti kapıda karşılayarak heyetle tokalaştı. Görüşmede Bahçeli'ye M H P İstanbul Milletvekili Celal Adan da eşlik etti. Basına kapalı gerçekleşen görüşme kırk dakika sürdü. DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, pazartesi günü AK Parti, C H P ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen diğer partileri ziyaret edeceklerini de açıkladı.